RTV'den merhaba. Gün ortası haberleriyle karşınızdayız. Ben spikeriniz Özlem Ertürk. KYT ve Kanka bu çok hızlı. Özellikle komşuluk ilişkileri 65 yaş üstü.
Altay TV hoş geldiniz.
RTV. Kanka dur.
<laughs> Nereye gidiyor? Oğuzhan atletle çıkmaz oğlum.
Salihli'den endişelendiren haber.
Haber.
Endişelendiren.
Fox TV haber bülteni ile karşınızdayız. Ben spikeriniz Özlem Ertürk. Evet, şimdi yayınımıza seyircilerimizden gelen mesajlarla devam ediyoruz. <laughs> Seyircilerimizden gelen mesajlarla devam ediyoruz. Bir vatandaşımız demiş ki fena sikerim.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Ayıp. 5 yaş üstü yaşlıların hakları.
Kapat kapat kapat.
Kanka. Ya ödev var. Toplanın ilçe umumi hıfzı. <laughs> İlçe umumi hıfzı ha. <laughs> Bu çok zor.
1 milyonuncu deneme.
Nerede bakın kanka ne yapıyor?
Ne yapıyor lan?
Oğuzhan bir oturuş suratını kaşıyor. İyi günler.